Konya Büyükşehir Belediyesi Bartın'da yaşanan sel felaketi sonrası bölgeye araç, iş makinesi ve personel desteğinde bulundu. Türkiye'yi üzen yangın ve sel felaketlerinin ardından Konya olarak afet bölgelerindeki mücadelelere katılarak yaraların sarılması için ne gerekiyorsa yaptıklarını belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, geçtiğimiz hafta Muğla'nın Marmaris ilçesinde yaşanan orman yangınından sonra Bartın'da da aşırı yağışların neden olduğu sel ve su baskınlarına gelen talep üzerine araç, iş makinesi ve personel desteğinde bulunduklarını kaydetti. Başkan Altay, araçlarımız ve ekiplerimiz görev yerine ulaştı. Konya olarak afet bölgelerine destek olmaya devam ediyoruz. Allah'ın izniyle sıkıntıların daha önce olduğu gibi bundan sonra da el birliğiyle üstesinden geleceğiz. Allah milletimizi afetlerden muhafaza etsin ifadelerini kullandı.